Selamünaleyküm. Dur. Eşeğimi nereye bırakayım?
Aleykümselam da ne eşeği ne bağlaması kardeşim? Ali Baba'nın çiftliği mi lan burası?
Eşeğimle gezmeye çıktım kardeş, ne bağırıyorsun? Yemek yemeye geldim. Bunu nereye bağlayacağım?
Ya ne gitme kardeşim. Nereye bağlıyorsan bağla. Burada yemek yiyemezsin sen.
Niye yiyemiyorum ya? Allah Allah. Otur bir masaya yemeğimi yiyeyim işte.
Yiyemezsin güzel kardeşim. Hem bütün masalar dolu, görmüyor musun sen bunu?
Hangi masa dolu?
Yani rezerveli kardeşim. Hem birazdan masanın sahipleri gelir. Beni mahcup etme be kardeşim.
Anladım, tamam anladım. Gel Kadifem gel. Ben sana gününü göstereceğim. Bekle.
Haydi yürü lan, anca gidersin. Adama bak ya. Bizim gibi nezih bir mekana eşekle gelmiş. Anasını abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, vay abim benim, ağam paşam. Hangi masaya geçmek istersin? Mekan senin.
Allah Allah. Rezerve falan olmasın burada.
Abi ne rezervesi? Senin gibi bir adam gelmiş mekanımıza şeref vermiş. Ne rezervesi? Dükkan senin be abim.
Ha. Demek öyle. Ben şöyle güzel bir yere geçeyim o zaman.
Geç abim benim, geç. Masanı donatıyorum hemen.
Bak lan buraya.
Buyur kıymetli abim. Bir eksiğimiz mi var abim?
Değiştir lan şu kaşığı.
Niye abi? Kaşıkta bir şey mi var abi?
Lan değiştir diyorsam değiştir lan sen. Haydi.
Tamam abim, hemen değiştiriyorum.
Hızlı ol lan hadi. Daha mezemi yiyeceğim haydi.
Buyur abim, kaşığını değiştirdim. Buyur abi.
Elimden kaydı, bir daha değiştir.
Abi bilerek attın sen ama ya. Kaymadı ki abi. Neyse değiştireyim.
He. Seni uğraştıracağım oğlum.
Buyur abim, değiştirdim kaşığı abim.
Bu kuzunun neresi kardeşim?
Abim kaburga sırt karışık abim. Balıkesir kuzusu.
Ha. Sen bunu götür kardeş. Bana sadece koldan getir kardeş.
Lan onu nasıl yapacağız? Neyse tamam abim, ben gidip alıp getireyim.
Seni uğraştıracağım. Demek eşekle beni içeri almadın ha?
Abim özel isteğine istinaden sadece gol yaptım.
Güzel. Seni bu kadar uğraştırdığımız yeter. Tanımadın değil mi beni?
Vallahi bizim bir köylü var. Ona çok benziyorsun ama o da değilsin sanırım abi.
Ulan ne köylüsü? Bir saat önce buraya eşekle